Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle soluk bir şekilde açtım videoyu. Evet, saçım başım da yani kötü. Bir saniye arkadaşlar. Evet, durursa inşallah. Evet arkadaşlar, bugün başlayan anlayacağınız sabahlama videosu çekiyorum ve bu halde. Hani şu an bıraksanız şuraya anında yatarım. Hani sıcak mıcak dinlemem, gözümü kapattım ama uyurum. O kadar uykum var. Ve saat daha 10 falan. Arkadaşlar neyse, ben her zamanki sabah açılış videomu yapmasam olmaz arkadaşlar. Şimdi hemen geri sarıyoruz. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün baştan anlayacağınız üzere sabahlama videosu çekiyorum ama bu halde. Şimdi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu halde derken çok uykum var, ondan bahsediyorum. Çünkü arkadaşlar bugün sabah saat 8'de uyandım. Yani normal dün çekecektim arkadaşlar bu videoyu ama dün uykum çoktu, yattım. Bundan çok değildi aslında. Bundan daha çok değildi ama uykum vardı. Bu şu an dünden de çok. Ama bunu bir şekilde açacağız. Apacık bir şeyler yapacağız. Açacağız. Sabah arkadaşlar saat 8'de kursum vardı. Kursa gittim. Kurstan sonra kuzenimle birlikteydik. Oradan kuzenimlerin evine geçtim. <laughs> Kuzenlerimin evine geçtim. Oradan arkadaşlar arkadaşımla birlikte kuzenim arkadaşımla ben aşağıya indik. Ve daha az önce geldim. Saat 8 falandı. Sabah saat 8'den akşam saat 8'e kadar filan. 8'e kadar filan değil, bayağı 8'de yani. Ezan okunduğunda geldik işte. Ezan okunduktan biraz sonra gelmiştik. Sabah saat 8'de kalkıp yarım saat çıkıp evden geri saat 8'e geldim arkadaşlar. 9'da çıktım ama 8:40 falan da çıktım derdim. Ve çok uykum var. Çünkü bugün gerçekten çok yoruldum. Kurs desen ayrı. Kuzenimle dışarıda olmak ayrı. Ayrı. Kuzenlerimin evinde olmak ayrı. Aşağıda olmak ayrı. Eve gelmek <laughs> apayrı. Bayağı bir yorucuydu yani bugün. Şimdi uykumu bir şeyle açmak için bugün sabahlayacağım. Bugün kafaya taktım. Daha önce çok denedim ama olmadı. İlk defa sabahlamayı deniyorum. En son 4.30'a kadar dayanabildim sadece. 4.30'dan sonrasını asla yapamadım. Bir de Ramazan aylarında sabahlayabiliyorum sadece. Onu sadece sahura kadar. Ondan sonra direkt vurup kafayı uyuyorum. Şimdi duş aldım arkadaşlar. Saçım o yüzden böyle ıslak biraz, tam kurumadı. Şimdi arkadaşlar böyle hani apacı bir kahve yapmamız gerekiyor. Normal şekerli içiyorum. Bu sefer şekersiz olabildiğince uykuya açacak bir kahve yapacağım. Çünkü şekerli yapınca benim uykum hiç almıyor. Alakası var mı bilmiyorum ama. Şimdi böyle şekersiz Böyle hiç içilmeyecek <laughs> derecede bir kahve yapacağız. Ben normalde böyle kahveyi şekersiz olmadığı sürece içmem. Ve şu an yapacağız. Hadi gidelim. Zorla da olsa içeceğim <laughs> arkadaşlar. Yoksa bu uykuyu açamam. Şimdi gidip kahve yapacağız. Yapalım. Sadece kendim yapacağım. Eğer annem de içerse onu da yapacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi umarım görünüyorumdur bu arada. Umarım yüzüm görünüyordur yani. Şimdi. Evet. Şimdi arkadaşlar. Birazcık daha ileri alırsam iyi olacak. Evet. Şimdi kahve yapma vakti. Önce buraya eşyaları çıkartıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi şu tezgahın üzerine eşyaları çıkartıp geliyorum. Şöyle çıkarttım arkadaşlar. Ama ben yine de dayanamam. Çok azıcık şeker atacağım gibi duruyor. Bu arada fincan ve altlığının tatlılığı peki. Bunu kim almıştı bilmiyorum. Hediye gelmişti. Şöyle fincan. Ve bu da altlığı. Aşırı güzel değil mi? Her neyse şimdi ilk kahveyle şekeri koyacağız arkadaşlar. Şimdi şuradan şeker kaşığı alalım. Ve kahvemizi koyalım arkadaşlar. Şöyle kahve. Bir kaşık kahve koyacağım. İki bardağı iki kaşık koyuyorsak bir bardağı bir kaşık koyarız arkadaşlar. Şunu koyalım. Bir de birazcık daha koyayım. Her şey göz kararı yapmam peki. Evet. Her şey göz kararı. Hiçbir şey tam ölçülü değil bu arada. Evet. Kahvemizi koyduk arkadaşlar. Şimdi şekeri koyacağım. Şekeri bir kaşıktan az koyacağım. Şu kadar filan. Evet, şu kadar filan koyuyorum arkadaşlar şekeri de. Yani hiç koymayacağım gibi bir şey oldu yine de arkadaşlar. Birazcık koyacağım desem çok azıcık oldu. Şimdi bu kahveyle şekeri biraz karıştırıyorum. Çok azıcık oldu gerçekten. Şimdi bir fincan su koyacağız. Evet, şu suyumuzu dolduralım. Evet. Şöyle doldurdum arkadaşlar. Bunu da dökeceğiz İçine. Şimdi bunu ocağa alalım. Ocak görünüyor mu bu arada? Görünüyor.
Şimdi arkadaşlar kahve yapacağım. Yaparken yaptıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Hızlı çekim alacağım. Bitti arkadaşlar ve tadını aşırı merak ediyorum. Daha bakmadım. Böyle oldu görüntüsü. Hani merak ediyorum çünkü daha önce hiç bu kadar şekersiz kahve içmemiştim. Şimdi beraber bakacağız. Şimdi kendime çevirdim, bakacağız. Bakacağız. Böyle görüntüsünü gösterdim zaten. Çok sıcak. Çok sıcak. Bir dakika, çok sıcak. Gerçekten acı yani. Evet, acı. <laughs> Dün de yapmıştım. Dünkü çok güzel şekerli olmuştu öyle. Ama bu acı tabii yani bilmiyorum. Benlik değil. Ama içeceğim. Çünkü uykum gitmesi lazım. Hatta şimdi zaten bunu yaparken bile uykum gitti yani. Şimdi bunu alacağız ve içeri gideceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi televizyon izleyeceğim. Sonra görüşürüz. Bunları da hızlı çekimde çekeceğim. Evet arkadaşlar, ben televizyonu izledim. Ondan sonra da bir tane video izledim zaten sadece. Ondan sonra da full biraz tablete baktım. Ve saat arkadaşlar şimdi gece başladı daha ama bir şimdi uykum geldi o kadar kahve içmeme rağmen. Çünkü bugün gerçekten çok yorucuydu ve yani zaten uyku düzenim arkadaşlar, ben bakın o detayı söylemeyi unuttum. İnsanların yaz gelince uyku düzeni bozulur. Benim uyku düzenim düzelmişti arkadaşlar ve bugün bozacağım galiba. Şimdi uykum geldi. Saate hemen göstereyim, saate erken bu arada. Kapandı. 11:25. Daha çok var. Şimdi bir şekilde uykumu açacağım. Aşırı susadım. Yattığım yerden şeye bakıyorum. Instagram'a. Aşırı susadım. Şimdi önce gidip elimi yüzümü yıkayacağım. Sonra su alacağım. Çünkü çok susadım. Sonra birazcık balkonda oturacağız arkadaşlar. Çünkü içeri boğdu beni. Klimayı da kapatmama rağmen kapıyı pencereyi açmadım. Şuraları bir açayım, içeri boğuldum, böyle dışarı çekeceğim.
Boğuldum derken sıcakladım anlamında boğuldum. Arkadaşlar daraldım gibi bir şey değil. Sıcakladım, dışarı çıkacağım. Hem böyle açılmam gerekiyor. Su alalım. İlk olarak gideyim elimi yüzümü yıkayayım. İlk olarak şu kapıları falan açayım. Elimi yüzümü yıkayayım. Su alayım. Balkonda görüşürüz. Su koyalım. Bu arada şunu fark ettim ki arkadaşlar. Normalde hava çok güzelmiş. Ben kapıyı pencereyi kapattığım için sıcakmış. Aldım suyumu arkadaşlar. Aşırı susadım bu arada. Gidelim balkona. Balkona gitmekten vazgeçtim. Şimdi ne bileyim istemedim ben. Gitsem mi yok yani. Şu an balkona geçesim gelmedi şu an için. Sonra geçeceğim arkadaşlar. Gidelim. Kamera şarjı da bitip duruyor arkadaşlar. Yine iç ikisi oldum. Evet, saat şu an tam olarak 11.30. Şöyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tam olarak 11.30 şu an saat. Aslında sıfır şaka. Az önceye göre uykum açıldı. Böyle evet demek yani tablete falan baktığım için uykum şey olmuş. Az önceye göre uykum açıldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapabilirim ki? Gece gece. Oyun oynayacağım. Bir tane tablet oyunu açıp oynayacağım arkadaşlar. Böyle video falan izlemek istemedim. Bir tane tabletten oyun açıp oynayacağım. Ondan sonra saat 12'de görüşürüz arkadaşlar. Yarım saat bir şekilde uyanacağım. Saat 12'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi saat ben görünüyordur. 12.24. Kuzenim sayesinde arkadaşlar bütün uykum gitti. O da sabahlıyormuş. Onunla konuştuk biraz. Bütün uykum gitti. Sesimin böyle olduğuna bakmayın. Bilerek kısık konuşuyorum. Şimdi arkadaşlar. Şimdi biraz gidip bir şeyler yiyeceğim ama ne yesem. Gözlerim artık mor mu? Neyse saat daha 12.30. Şimdi ne yesem? Düşünelim, tartışalım.
Bulamadım arkadaşlar. Bir dakika, ben bunu bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, bu arada ben size kıyafetlerimi göstermedim de. Kamera durmadığı için bir saniye. Evet. Şöyle duracak sanırım. Böyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi bilmem ne yapacağım. Buldum arkadaşlar. Üzüm yiyeceğim. Dolapta gördüm ve canım çekti. Şimdi üzüm yıkayacağız. Sonra buraya gelip televizyon, dizi, film falan bir şeyler izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, az önce dolapta gördüm ve canım dehşet dereceye çekti. Şimdi aldık gidiyoruz. Böyle. Bunu kapatırsak çok iyi olur. Çünkü annem uyuyor. Evet arkadaşlar, şimdi biraz bir şeyler izleyeceğim. Üzüm yiyeceğim sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi saat 2:30 falan. Bayağı da böyle oyalandım. Bir şeyler yaptım. Tablete baktım, televizyona baktım. Şimdi arkadaşlar kurstan dağıttıkları sorulara çalışacağız. Herkes uyuyor bu arada. Ben şu an kurstan dağıttıkları sorulara çalışacağız arkadaşlar. Ben 158. sorudayım, yani 10. sayfadayım. 159. sorudan devam edeceğiz. Şöyle göstereyim hatta size. Odama geldim. Şu an arkadaşlar ben şunu yaptım en son, bunu yapacağız şimdi. Yani şu sayfayı komple yapacağız ve kalemimin tatlılığı şaka mı? Bir dakika. Düştü, süsü düşüyor birazcık. Evet. Çok tatlı değil mi? Bununla yapacağız. Sanki başka kırmızı kalem yokmuş gibi bununla yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu sayfayı yapıp geliyorum. Hatta belki bir sayfa daha yapabilirim.
Tam olarak şu cihazdan film ya da dizi bakacağım ki büyük ihtimal dizi veya film de olabilir. Bakacağız. Sıfır şaka arkadaşlar. 4.34. Arkadaşlar dizi izlemeye dalmışım ve saat 4.34 olmuş. En son 2.30'tu, diziye dalmışım. Saat 4.34 olmuş. Ezan okunuyor. Sabahladım. <laughs> Aşırı zordu arkadaşlar. Ya benim için çok zordu bu. Çünkü uyku düzenim düzgün yani 10'da falan yatıyordum. Ama henüz hava aydınlanmadı. Ve ben daha hiçbir şey yemedim özümden başka. Onun için acıktım. Birazdan bir sandviç falan yapacağız. Buldum. Bir sandviç yapsak. Bir de yanına suyun içine sıcak suya koyduğum çaydan yapsak. Balkona geçsek, otursak. Hava aydınlanırken böyle maviyken çok iyi olur. Şimdi size dışarıyı göstereceğim. Arkadaşlar hava daha turuncu. Şuna bakar mısınız? Site bile görünmüyor şu an. Daha gerçekten çok karanlık. Ne zaman aydınlanır bilmiyorum. Biraz daha dizi izleyeceğim. Ondan sonra görüşürüz. Umarım görünüyorumdur şimdi. Arkadaşlar kameradan görünmüyor ama başardım. Hava aydınlanıyor. Televizyonu kapattım. Aşırı uykum var. Ama yatmayacağım. Balkona gideceğiz. Umarım görünüyordur. Görüşürüz. Sıfır uykuyla duruyorum. Ve havaya bakar mısınız? Arkadaşlar başardım. İlk defa sabahladım ve bunu başardım. Etrafı çekeceğim. Bakın kamerada çok belli olmuyor ama aydınlanmaya başlamış. Bu arada şunu fark ettim ben. Şey izlerken durup durup daldığımı fark ettim arkadaşlar. Böyle yani dalıyorum derken şöyle oluyorum, geri açıyorum yani. Onu yaptığımı fark ettim. Hemen şeyi kapattım, kalktım bayağı erken uykum açılsın diye. Hava tamamen aydınlansın arkadaşlar, ondan sonra yatacağız.
Bir dakika, bunda bu saatte bir fotoğraf çekmem yok mu? İşte uyumadım filandır, odur budur diye, uyku düzenini bozdum filan diye bir paylaşım yapmam yok mu? Var. Var arkadaşlar, durun. Tablet alacağım. Bir dakika ama biraz daha hava aydınlansın bu arada. Bence biraz daha aydınlansın arkadaşlar. Tabii ki yani saat kaç bakalım. 5'i 10 geçiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 5'i 10 geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şaka yok. Tüm uyku kaçtı. 12'den sonra hiç uykum gelmedi. İstesem de uyuyamadım. Sabahlama videosuna başladım falan ve şu an havaya bakar mısınız? Baya baya aydınlanıyor. Arkadaşlar hava gittikçe aydınlanıyor. Çok iyi. Arkadaşlar şu an bu sandalyeye oturdum ve sadece bakıyorum. Aşırı iyi şu an burası. Ve bu arada sıfır şaka, yazın bugünle açıkçası bir tık da soğuk yani. Ne yalan söyleyeyim, bir tık da soğuk. Çok iyi ama. Allah çok iyi. Başardık arkadaşlar ama ben bu saatten sonra uyuyabilir miyim pek sanmıyorum. Arkadaşlar şimdi ben bu güneşin doğuşunu izlerken siz de benimle izleyeceksiniz. Hızlandırılmış çekim alıyorum çünkü her saniye şey oluyor, hava aydınlanıyor. Şimdi hızlandırılmış bir şekilde güneşin doğuşunu izleyeceksiniz. Ve arkadaşlar videoyu bu şekilde bırakmak istedim. Saat 12'ye gelene kadar çok fazla uykum vardı ama 12'den sonra bütün uykum kaçtı. Saat 4'te tekrar uykum geldi. Uykuya dalacaktım, zor dayandım. Ve şu an hiç uykum yok. Ve saat kaç bilmiyorum ama havaya bakın. Harbiden ilk defa sabahladım arkadaşlar. Çok iyi bir şey. Az önce de gördünüz zaten. Yani çok belli oldu mu bilmiyorum ama yani ilk defa sabahladım ve kendimi çok iyi hissediyorum. Seslere bakın arkadaşlar. Sadece sesleri dinleyin. Aşırı güzel.
<laughs> Saate bakalım hemen. Saat 5:38 arkadaşlar. 5:38. Ve artık videoyu kapatıyorum. Yatar mıyım bilmiyorum. Muhtemelen yatmayabilirim, yatabilirim bilmiyorum arkadaşlar. Ama şu an gerçekten uykum yok. Sabahladım. Baya baya. Yani bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videolarımdan da haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Çok seviyorum. Bay bay. Son kez.